Ezeli rekabet, ebedi dostluk deyince akıllara gelen Fenerbahçe ve Galatasaray maçının büyük gününde Kadıköy'deyiz. Bakalım taraftarlar maç hakkında neler düşünüyor? Hadi başlayalım. Maç tahmininiz nedir?
Maç tahmini söyleyeyim mi? Gerçekten kaç gündür kime söyledim tahmin yapmıyorum. Birkaç kişi de söyledi. 3-1 içimden geçiyor. İki tane Dzeko atacak, bir tane Tadic atacak. Yazın kenara. 3-1 bitecek.
Sakalım yok ki sözün dinlensin de demenize gerek yok.
Ha, yok o değil, o değil. Hiç tahmin yapmak hiç sevmiyorum ama içimden çoktandır geçen tahminim 3-1.
Bayağı da var fazla. Bir golü Galatasaray'dan kim atar?
Hakem atar, hakem atar.
O ne demek?
O da penaltı golü.
Penaltı.
Penaltı golü. Penaltı golü olur yani hakem atar. O isteyerek, bilerek atabileceği bir goller yoktur. Hakem atacak onu diyorum. Yani bir tanesi atar.
Fenerbahçe en son şampiyon olduğunda sakalınızın boyu ne kadardı?
Yoktu sakalım. <laughs> Sakalım yok, saçlarım vardı. Fenerbahçe bitirdi beni. Ama bu bir aşk, insan kesinlikle bırakamıyor. Seviyoruz.
O yıl bu yıl mı peki?
Bu yıl.
Teşekkür ederiz.
Beşiktaş'a gitti. Sağ olasın.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Galiba 0-0 bitecek. Evet.
Fenerbahçeli mi?
Yok. Beşiktaş.
Beşiktaş. Ha olsun, nötr.
En tahminim öyle.
90 dakika hiç kimse gol atamayacak.
Çünkü zor. İkisi de güzel oynuyor bu sene.
Fenerbahçe bu yıl şampiyon olur mu?
Olur bence ya.
Geçtiğimiz zamanlarda böyle Beşiktaş taraftarı statta sırtını döndü.
Valla Beşiktaş gitmiş. Beşiktaş yok artık.
Ne düşünüyorsunuz?
Valla bilmiyorum ki.
Yakıştı mı size?
Yakışmadı da yapacak bir şey yok, oynamıyorlar.
Teşekkür ederiz.
Zor.
Merhabalar.
Helal olsun Mehmet. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun.
Ben de işte bu sene şampiyon yani Fenerbahçe kesin yani.
Lep demeden leblebi anladın abi. Soru soracak.
Bak anlama değil. Bazı meselelerden aşağı yukarı bir 12 senedir olmuyor biliyorsun. Orada bir haksızlığa uğradı yani. Normalde bu şampiyonluk kesin. 4 yıldız takacak bu sene. Yani ona inanabilirsiniz.
O yıl bu yıl diyorsunuz.
O yıl bu yıl olacak.
Kaç gol atar bu maçta?
Başka bir yıl olmaz. Ama ondan sonraki dönemlerde biraz farklı olabilir tabii. Altyapı falan böyle değil, güçlü şekle gelecek zaten.
Bugün büyük derbide Fenerbahçe kaç gol atar?
Yani bu büyük başkan olduğu müddetçe, tamam mı? Bu koç olduğu müddetçe bu takım gider. Bugün 4-0. Ha bugün şu an öyle pek fazla ilgilenmiyorum öyle diyeyim de.
Kim atar o 4 golü?
Ben de eskiden Fenerbahçe'de oynamışım yani. Bu altyapı yıldızlarda değil de yani bu altyapıda oynadım. Bazı meselelerden dolayı geri adım atmak zorunda kaldık yani o bakımdan. Bugün kesin yener yani onu diyebiliriz yani.
Teşekkür ederiz. Ya yenemezse?
He. Yenemezse de şuna inanabilirsin, şampiyon. Bu sene kesin şampiyon.
O sene bu sene diyorsun.
O sene bu sene olacak. Buna inanabilirsin. Ha, o gün geldiği zaman beni iyi hatırla. Sana hayırlı günler.
Teşekkür ederim. Bu akşamki maç Fenerbahçe yener mi? Kaç kaç yener?
2-1.
Kim atar 2 golü?
İrfan. Ay, İrfan diyorum işte. İsmail.
2 golü de İsmail mi atar?
Evet.
Bir golü karşı taraftan sizce kim atar?
Fred.
Fred kırmızı kart yedi. Bu maçta oynamıyor maalesef.
Abi senin dünyada haberi yok ha ona göre.
Gel de abim yakından gözlerini çek. Boncuk boncuk. Maşallah nazar değmesin.
Gel gel. Amin.
Sen Karadeniz misin?
Evet, Samsunluyum.
Samsunluyuz. Ben de Erzurumluyum. Erzurum çarşı pazar leylim aman aman.
Aman aman Leylim aman aman sarı gelin.
Neyse mani
Ayaküstü seni burada 50 liralık yaptık vallahi.
50 değil 30 lira abi.
30 liraymış.
Tamam vereyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar buyurun gençler.
Maç hakkında neler düşünüyorsun?
İdil. Kim kazanacak diye soruyorlar. Kim kazanacak?
Kaç kaç biter sizce maç?
4-0.
4-0.
Evet.
4 diyorsun.
Evet. Fred'in olmamasına rağmen 4.
Evet. Fred kırmızı kart aldı. Ne düşünüyorsunuz?
Birçok Fenerbahçeli gibi yorumumu kendime saklamak istiyorum. Çünkü çok hoş olmayan cümleler kurabilirsin.
10 yıldır şampiyon olamıyorsunuz biliyorsunuz ki. Bu yıl şampiyon olabilir misiniz?
Evet.
Bu yıl şampiyonun en güçlü adayı olduğumuzu düşünüyoruz. Değil mi İdil?
En büyük
Fenerbahçe.
Maç hakkında neler düşünüyorsunuz? Tahmininiz nedir?
Benim tahminim 1-0.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe yenecek. Golü de Dzeko atacak.
İddia yaptık mı?
Fener yenecek ki yapmadım ama yapmayı düşünüyorum.
Yapmayı düşünüyorum.
En az bir yere kazanır diye düşünüyorum.
Fred'in kırmızı kart alması hakkında ne düşünüyorsun?
Tamamen şampiyonluğun iyi gidiyoruz. Onun önüne geçilmesi için kırmızı kart verildi.
Arkadaşlar yüz boyama beyler maça boya. Aa, benim ablam gelmiş. Su hayattır, aşk hayattır, aşk bir sudur, iş iş kudur. Arkadaşlar o sene bu sene şampiyon Fenerbahçe ha.
Abi
Szymanski.
su mu satıyorduk?
Su satmıyordur, su sattım sayıldı ama sezonu bitti. Şu anda boyama. Adana badana yüz boyama.
Ne kadara satıyoruz bu Adana boyamayı?
Adana badana müşteriye göre. Zengin olursan 50 lira, fakir olursan 20 lira. Müşteriye göre yani.
İşte bak böyle çıkarcılar yüzünden ekonomi kötü oluyor.
Şaka yaptım gerçekten.
Herkese ne kadar?
Herkese ortak 30 lira.
30 lira.
Aynen.
Çocuklara?
Çocuklara da 30, büyük de 30.
Ama çocukların yüzü küçük ya, daha ucuz olması gerek.
Bazen para vermeyi istemiyorum yani. Ben de almıyorum yani. Arkadaşlar Adana badana 100 boyama. Szymanski. Burası Kadıköy. Çıkış yok ona göre ha.
Maç tahmininiz nedir?
Maç bugün 3-0 ya da 4-2.
4-2.
Tabii. Szymanski, Zeko Çeko.
Teşekkür ederim. Sizdeyim tekrardan.
Fenerbahçe'nin önü kesilmek isteniyor ciddi anlamda. Neden diyeceksiniz? Zorbay Küçük'ün derbi öncesi atamasından belli Fenerbahçe'nin önünün kesilmesi. Şimdi de Arda kardeşler korktuğumuz bir hakem. Evet, Karagümrük maçında yaşanmayan hadise vardı. Bizim de istemediğimiz. Ama yeneceğimizi düşünüyorum hakeme rağmen. 1-0. Golü de Dzeko atacak dedim. Dzeko'dan gol bekliyoruz.
Maç tahmininiz nedir?
3-1 bitecek.
Kim yenecek?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. 10 yıldır şampiyon olamıyor Fenerbahçe.
Tabii ki.
Bu yıl olabilir mi?
Bu yıl olabilir. Büyük ihtimalle bu yıl olacak.
Fred'in peki kırmızı kart alıp bu maçta oynayamaması hakkında ne düşünüyorsun?
Gene derbide her şey değişiyor. Derbide herkes var gücüyle gidecek, oynayacak ve yenip geleceğiz.
Şöyle bir soru sorayım. Çok geçtiğimiz aylarda bir Zaha transferi oldu. Önce Fenerbahçe istedi, alamadı. Galatasaray aldı. Ne düşünüyorsun?
İyi ki de alamamışız. İrfan Can şu an o gelseydi belki de İrfan oynamayacaktı. Bu kadar performans sergilemeyecekti. Ondan dolayı mutluyum yani. Her transferden mutluyum ben şu anda. Ve Fenerbahçe'nin şu anki durumundan çok mutluyum ben.
Maç tahmininiz nedir?
Ben 2-1 Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Evet, 2-1 Fenerbahçe.
Kim gol atar?
Dzeko ile Tadic'e birer tane yazıyorum.
Peki oldu da bu maçı kazanamadınız diyelim.
Hayırlısı her şeyin, ne diyelim yani, küsecek değiliz, yine Fenerbahçeliyiz. Yani tabii ki gönül kazanmak ister ama olmazsa da olmaz, canımız sağ olsun.
Fred bu maçta oynayamayacak, kırmızı kart aldı.
Yani bilmiyorum, bana çok iyi niyetli bir kartmış gibi de gelmiyor açıkçası. Bu yüzden ben diyecek çok bir şeyim yok. Yani bir senaryo içindeyiz, olduk gidiyoruz senelerdir. Bakalım artık bu sefer hayırlısı her şeyin, ne diyebilirim. Ben teşekkür ederim.
Maç tahmininiz nedir?
3-1.
Kim atar golleri?
Szymanski, Tadic, Szymanski.
10 yıldır şampiyon olamıyor Fenerbahçe. Bu yıl o yıl mı?
Bu yıl.
Fred'in bu maçta oynayamaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onu Mehmet Büyükekşi'ye sorun.
Fenerbahçe deyince aklınıza ne geliyor?
Yani sevgi, aşk, çocukluğumuzdan beri babadan kalan bir miras.
En son Fenerbahçe şampiyon olduğunda kaç yaşındaydınız?
2014 senesinde 15 filandım galiba.
Hasret kaldık mı şampiyonluğa?
Tabii.
O yıl bu yıl mı peki?
O sene bu sene.
Maç tahmininiz nedir?
3-0 içime geldi şu an.
Kim atacak golleri?
Tabii ki de Fenerbahçe.
Fenerbahçe'den kim atacak?
Bilmiyorum, şu an öyle bir tahminim yok.
10 yıldır Fenerbahçe şampiyon olamıyor. O yıl bu yıl mı?
Tabii ki de bu yıl inşallah olacak inşallah. Başaracağız bu sefer. Olacak olacak, ben inanıyorum. Uğurlu geleceğiz.
Olamazsa da biz yanındayız gene, sorun yok.
Biz tabii Balıkesir'den geldik biz. Evet aynen. İnşallah olacak. Teşekkürler.
Selam olsun buradan Balıkesir'e.
Sağ olun.
Sizin maç tahmininiz nedir?
2-0. Tadic bir de Edin Dzeko atacak. Allah'ın izniyle kazanıp şampiyon olacağız bu yıl.
O yıl bu yıl mı?
Evet, o yıl bu yıl.
10 yıldır şampiyon olamıyor Fenerbahçe. Ne düşünüyorsun?
Yani bu ülkede bu hakemler, bu federasyonlar, Galatasaray kollamaları olduğu sürece şampiyonluk zor ama Fenerbahçe bunu başaracak. Bunu başaracak güce sahibiz. Allah'ın izniyle de bu yıl şampiyon olup tüm Fenerbahçeliler mutlu olacak. Türkiye mutlu olacak. Fenerbahçe mutlu olduğunda Türkiye mutlu olur. Bravo. Teşekkür ederim.
Kaç kaç bekliyoruz maç sonucunu?
2-1 Fenerbahçe.
Kim atar golleri?
Vallahi hiç beklemiyorum. Yani öyle düşünmüştüm zaten.
10 yıldır şampiyon olamıyor Fenerbahçe. O yıl bu yıl mı sizce?
O yıl bu yıl 10 yıl değil bir 100 yıl daha olmasa da yine Fenerbahçe.
Fenerbahçe bu yıl şampiyon olur.
Ya normalde zaten bizimkisi Fenerbahçe'ye adanmış birer hayat gibi. Biz Fenerbahçe'siz bir hayat düşünemiyoruz kesinlikle. O sene bu sene diyorlar, biz o sene bu sene olmasa bile yine de her zaman Fenerbahçe bizim gönlümüzde taht kurmuş bir takımdır. Bu maçı da alacağımıza inanıyoruz. 3-1'lik bir skor tahmininde bulunuyoruz.
3-1. Bir karşı taraftan kim atar?
Bence Icardi atar penaltıdan her zaman olduğu gibi. Bizimkisi Szymański, Tadic ve Emre Mor olarak düşünüyorum. İnşallah da Allah'ın izniyle bu maçı da alacağız ve bütün Fenerbahçelilerin yüzü güler inşallah.
Fred'in kırmızı kart alması hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bu şöyle bir şey, zaten her zaman olmuş bir şey. Fenerbahçe hakkında hiç kimse doğru ve adaletli bir şekilde davranmıyor. Fenerbahçe hakkında bütün haksızlıkların hepsini Fenerbahçe sayesinde görüyoruz. Bunları Fenerbahçe üzerinde yapıyorlar. Gerek şöyle, yani şaşırmamak lazım. Bunlar her zaman gündelik şartlarda olan şeyler. Biz sürekli görüyoruz Fenerbahçe'nin bu şekilde haksızlıklara uğradığını. Rica ederim.
Adana badana yüz boyama arkadaşlar. Excuse me.
Boyamışsınız zaten.
Biz boyamışız.
Biz her yeri boyarız. Sadece
Boyanmamış biri var. İkna edebilir misin?
Gel abi gel, bedava. Sana bedava yapayım gel.
Bedavadan değil, onu bir de silmek çok uğraştı.
Ne İslam mendili var abi. Yoksa sana parayla bozulur abi. Sıkıntı yok, biz parayla sileriz. Sen rahat ol. Yoldan mı geldiniz?
Nereden geldiniz?
Adana.
Maçı izlemeye.
Adana'dan geldik maç için.
Şuradan da getirdik, Galatasaray'lar şuradan yedireceğiz.
Maç skoru tahmininiz nedir?
3-0.
Kim atar Fener'den?
Vallahi Kesin bir gol ona yazdık.
Szymański. Adana badana yüz boyama. Adana badana yüz boyama. Arkadaşlar Adana badana yüz boyama beyler. Szymański. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok beyler. Ona göre ha. Ne Icardi ne de Karaoğlan ismi neydi Karaoğlan?
Zaha.
Zaha. Sadece Szymański.
Abi Picasso gibisin valla.
Vallahi abi biz Erzurumluyuz.
Abla.
En büyük Fener.
Adana'dan geldim. Adana'daki tüm Fenerbahçeli arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Adana'ya selamlar.
Gidek gidek ha gidek Adana'ya ya gidek. Adana'nın kebabından yek.
Maç tahmininiz nedir?
Bence Szymański atar diyorum. Edin Dzeko'dan bekliyorum. Bir de tabii ki de yani olursa Tadic'in golünü bekliyorum. Bence ya 3-2 ya da 3-1 bitebilir. Yüksek ihtimalle.
3-1 dediniz. Bir golü karşı taraftan kim atar?
Icardi kesin atar ama penaltı olarak düşünüyorum. Bir de İrfan böyle derbilerde çok hırslı olduğu için mutlaka İrfan'dan da bir gol gelebilir. Sürpriz bir gol.
Fenerbahçe en son şampiyon olduğunda kaç yaşında?
Hemen hemen böyle bir 11 yaşında falandım.
O yıl bu yıl mı?
Evet, o sene bu sene artık eminiz inşallah. <laughs>
Abim Fenerbahçe en son şampiyon olduğunda kaç yaşındaydı?
Abi bizi de çek.
Şimdi bu soruyu kim soruyor bana? Bir Fenerbahçeli mi soruyor, bir Cimbomlu mu soruyor bana?
Ben şu an hiçbir şekilde takım tutmuyorum, tarafsızım.
Fenerbahçe taraftarı olarak çocukluktan Fenerbahçeliyiz. Biz mesela şunu söyleyeyim. Bir Galatasaray'ın 20 yıl bizim sahamızda bizi yenememesine bir şey demedik. Yani bizim şampiyonluklarımızda hiç kimseyi ilgilendirmemesi lazım. Biz bir taraftarız. Holigan değiliz. Hani bizi ilk önce böyle ayırarak öncelikle kıyas yapın. Hani bizi Galatasaray'la karıştırmayın. Galatasaray bizim yanımıza kalite olarak yanaşamaz bile. Şimdi kaç sene şampiyonluk olduğumuza gelelim. Şimdi bizim şampiyon olmamız mı çok önemli yoksa başarılar mı çok önemli? Biz bir futbol kulübüyüz ve aynı zamanda spor dallarımız var. Spor dallarının hepsinde en iyisiyiz. Basketbolda, voleybolda ve çoğu branşlarda. Bunlar konuşulmuyor. Ama bir futbol takımı şampiyon oluyor. Vay Galatasaray dünyanın en iyisi. Yok öyle bir dünya. Anlatabiliyor muyum? Şimdi üçüncüye gelelim. Neden şampiyon olamadık? Neden şampiyon olamadık? Evet. Bir, yönetim yanlış bir transfer politikası izledi. İki, politika izlerken yanlış adımlar attı. Yanlış insanlarla yol izledi. Şimdi doğru bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama bu sene şampiyon olacağız. Buna inanıyoruz. Ama neye inanmıyoruz? Hakemlere inanmıyoruz. Büyük Ekşi'ye inanmıyoruz. Neye inanmıyoruz? Türk futbolunun katilleri, Türk hakemleri diye bağırıyoruz ya. Büyük Ekşi'ye Beşiktaş dahil, Fenerbahçe dahil statlardan küfür ediliyor ya. İşte bunların sorgulanması gerekiyor. Neden şampiyon olamaması Fenerbahçe suçlusu değil. Geçen hafta Fred'e gösterilen bir kırmızı kart var. Bu doğru mu? Allah aşkına. Çıkartılsınlar VAR kayıtlarını. Çıkartmıyorlar. Niye?
Hakeme hakaret ettiği için.
Hakaret değil. Bakın Fred dediğimiz adam Manchester United gibi İngiliz futbolun beşi olan bir yere kırmızı kart görmemiş bir insan. Ve 157 maç oynamış. Türkiye'de bu adam kırmızı kart görüyor. Neden? Acaba neden? Galatasaray maçı var. Hakem yerde yumruklanıyor Halil Umut Meler. Allah'ın koyunu. Meliyor zaten. Gülüyor. Millet tekme vuruyor, o gülüyor. Niye gülüyor? İnsan dayak yerken güler mi? Ben yıllardır ringlerde ben boksörlük yaptım. Ben yumruk yediğimde hiç güldüğümü hatırlamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi adam güler mi? Niye güldü? Galatasaray'ı Sivas deplasmanına götürmesinler. Fenerbahçe Kayseri'de puan kaybetsin. Baktı kaybetmiyorlar. Bu politikayı izlediler. Şimdi Türk futbolunun bu şekilde bir sistematik bir oyun var. Nedense konuşulmayan, nedense ifade edilmeyen, nedense problem haline getirilen bir olgu var. Federasyon, MHK. Ya arkadaş bunların bir önce tertemiz bir futbol içerisine alınması gerekiyor. Hangi ülkede spor bakanı spora müdahale etti? İtalya hariç. Şike vardı çünkü. Bizdeki spora müdahale etti. Ve aynı şekilde Adalet Bakanı ile birlikte. Neden? Çünkü artık iş çığırından çıkıyor. Erman Toroğlu dediği gibi yakında şimdi hakemler sahada dövüldü. Yarın öbür gün dışarıda onları kim koruyacak? İnsanlar bunlardan korksunlar. Fenerbahçe'yi ve Fenerbahçeli'yi fazla zorlamasınlar. Yarın öbür gün kaçacak delik bulamazlar. Onlar da bizim gibi insanlar, onlar da geziyorlar. Bunun hakkaniyet, hak, hukuk, adalet içerisinde yapılması gerekiyor. Ya bunlar yapılmadığı ölçüde Fenerbahçe'nin 10 yıl şampiyon olmuş veya Galatasaray'ın 10 yıl içerisinde 5 yıl şampiyon olması önemli değil. Önemli olan Türk futbolunun şu anda vizyonu ve kalitesinin ne şekilde olduğu ve Türk futbolunun nereye gittiği. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Maç skor tahmininiz nedir peki?
Ya maç skor tahmini, bunu iyi dinleyin. Bugün ben kızımla düğüne geldim. Bugün düğün yapacağız, sonra balayına çıkacağız.
Ortaya gel.
Bugün düğün yapacağız.
Sonra balayına çıkacağız. Evet.
Şampiyonluk mu var bu yıl?
Bakın yine söyleyeyim. Biz şampiyonluk peşinde değiliz. Ama şampiyonluk olmamalı. Ya şu anda Fenerbahçe güzel futbol oynuyor. Bu futbol bu şekilde devam ettiği sürece Fenerbahçe'nin şampiyon olmamasının herhangi bir önünde bir engel yok. Ama şuna baktık. Fred'e yapılan işte Galatasaray'a yapılan kıyaklar, daha önceki offside'ımsı diye yapılan hareketler, Mert Hakan'ın eline çarpmayan topunun iptal edilmesi, puan kaybettirmesi gibi bu tarz olaylar olursa kimin şampiyon olduğu önemli değil ya.
Ben hala sizden skor tahmini alamadım. Kaç kaç biter?
Valla ben şeyi çok severim. 3'te 1'i çok severim. Evet, 3'ün birini verip göndereceğiz. <laughs> Öyle.
Maç tahmininiz
Yani Fener kesin kazanacak.
Kaç kaç biter sizce?
Fener 4, Galatasaray'da 2 atar.
Galatasaray'dan kim atar 2 golü?
Onu kim atar onu bilemiyorum.
Fener'den 4 golü kim atar?
Çeşit olabilir.
Anne kız mı geldi?
Evet.
Nereden geldik?
Almanya'dan.
Almanya'da maçlar olunca Türkiye'deki gibi oluyor mu coşkulu?
Oluyor tabii ki ama bu kadar coşkulu olmuyor. Yani buranın coşkusu ayrı. Gerçekten çok güzel.
En son Fenerbahçe şampiyon olduğunda kaç yaşındaydınız? Maç tahmininiz nedir?
Maç tahmininiz abla kim yenecek? Galatasaray yenecek. Galatasaray Dövsünler ablası, ben Beşiktaşlıyım.
Tamam. Döverler ha.
Ölümüne kara kartal. Satıyoruz.
Ekmeğimizdeyiz. Gönlünden ne kadar kaparsa abla. 50 veriyorlar, 100 veriyorlar, 200. Ne zannediyorsun abla?
Bir şey söylemeyeyim mi? Galatasaray yenecek. Bu akşam takacak Fener'e.
Fener alacak.
Galatasaray.
Fener'e takacaklar.
Yiyorsa sesli sesli söylese birini
Söyleriz.
Fener alacak birader, ben
Söyleyeyim mi? Ölümüne kara kartal.
Abla bak.
Ne var orada?
Ne bu?
Galatasaray. Maç kaç kaç biter sizce?
4-2 Galatasaray alacak.
Bu gecenin cirosu ne kadar olacak?
2 milyar, 3 milyar.
Kişi başı.
Kişi başı tabii abla.
Aman be.
Domage kako kako.
Aman be dede kako kako. Helal sana baba.
Mage kako kako. Yata be mage.
Arkadaşlar buyuruz. Ablacığım seni de boyayalım.
Yok abi, benim gözümü boyayamazsın bir şey.
Neden?
Benim gözüm kolay kolay kimse boyayamaz.
Tamam o zaman Adana badana yüz boyama. Szymanski burası Kadıköy, burada çıkış yok ona göre yüz boyama beyler. Szymanski gençler, Adana badana yüz boyama.
Sevgili izleyenler, bu akşam Fenerbahçe ve Galatasaray için de ikisine de tebrik ediyoruz. Güzel maçlar diliyoruz.
Galatasaray yenecek abla.
Sizce kim yenecek?
Tabii ki Fenerbahçe her zaman 3-0 ona göre. Szymanski ona göre.
Teşekkür ettik. Sevgiyle kalın.